Seni beklerken hastalık düşmüş içime. Ah başımın ağrısı! Ayazlarda bırakıp gitmişsin. Son sözün söylenmemiş. Buğdayların sarardığı vakit bereketini bırakıp gitmişsin sadece. Titriyor her yanım. Yalnızlığa kalmışım. Ellerim sevda tutmaz oldu. Gözlerim gül görmez. Sıcacık bakışına ihtiyacım var. Sönmüş bir volkan gibi kaldım. Eski heybetim yok. Ancak eski hayata sarılmışım. Kirli vücutların içinde kaybolmuşum. Ellerim titrek artık. Acıkmışım sana. Susamışım senliğe. Ne istersen öyle işte. Unuttuğum senliliğimin başlangıcındayım. Daha doğrusu sensizliğimle baş başayım. Ve biliyorum bir gün bulacağım seni. Bulacağım. Bulacağım.